Bugün İsmet Özel denilen lavuğun ne olduğu aşikar oldu. Bu adama üstad, dava adamı gibi şeyler söyleyenler beni kastediyor, İmanını sorgulasın. Yani ben İsmet Özel'i sevdiğim için, saydığım için, işte üstad dediğim için ki hala diyorum, imanımı sorgulayacakmışım. Neden? on saniyede böyle demiş, böyle bir hata yapmış. İsmet Özel'e bunu sordular. Bizzat şahidim yani, oradaydım sorduklarında. Bazıları dedi ayet-i kerimenin yarısını zikrederek namaza yaklaşmayın diyor. Hani sarhoşken namaza yaklaşmayın. Başka birileri de benim lafımı cımbızlayıp sanki ben onların yanındaymışım gibi de gösterebiliyorlar dedi. Bu konuda ne yapabilirim ki dedi yani. İşte karşı çıksam, tekfir etsem, onlara cevap versem onların ekmeğine yağ sürmüş olacağım. Çünkü onlara karşılık vermem bekleniyor dedi. Sadece şunu söyledi. Benim lafım cımbızlanmış. Benim anlatmak istediğim bu değil dedi. İşte Esad'ı savundum falan demedi yani. Ki İsmet Özel'i bilenler bilir. Eğer öyle bir şey kastetseydi söylerdi. Evet, evet ben Esad'ı savundum derdi yani. Böyle bir adam çünkü. Ve bu adam Müslümanlığı savunuyor. Müslümanca yaşamanın haysiyetine sahip olmayı savunuyor ki ben de o yüzden İsmet Özel'i seviyorum, saygı duyuyorum. Müslüman olarak agah olunuz. Yani dinimize bağlılığımız kadar aklımızı başımıza alabiliriz. Kendi içimizden yetişen adamları on saniyede sildiğimiz zaman kendi kendimizi silmiş olmuyor muyuz? Bu kadar mı tahammülsüzüz? Birbirimize karşı bu kadar mı sevgisiziz? Üç şey vardır ki vermeden alamazsınız. Sevgi, huzur, hürriyet. Vermeniz gerekiyor ki karşılığını kat ve kat alasınız. Benim bu videoyu yapmam da zaten İsmet Özel'i savunmak değil, benim üzerime düşen bir şey değil. Benim üzüldüğüm nokta şu arkadaşlar. Bir İslami düşünce tefekkür adamını, mütefekkiri, şairi on saniyede nasıl üstü çizilebiliyor ve onu sevenler nasıl imansızlıkla suçlanabiliyor? Benim meselem bu. Benim buradaki amacım kesinlikle bir yanlışı savunmak değil. Bu insanlar aramızdan çıkmış ve Müslüman kimliğiyle bunu yapıyorlar. Her konuda herkese karşı kendi aramızda böyleyiz. Hemen üstünü çiziyoruz. İslam'ı anlatan hocalar arasında bile onların taraftarları on saniyelik videoyu çekiyor oradan. Önünü arkasını sildiğiniz zaman konuşma çok ayrı bir yere gidiyor. Anlatmak istediğinizle alakası yok. İsmet Özel gibi içimize sızan kriptoların, bak kripto diyor. Yani İsrail ajanı herhalde. Değil mi? Amerikancı. Takdirinize bırakıyorum. Biz okumazsak, aslını araştırmazsak insanlara karşı iftira etmiş oluruz. Yani sosyal medyada yazdığımız şeylerden de sorumluyuz arkadaşlar. Umarım bakış açınızı değiştirmiştir. Esselamu Aleyküm.